Öğleye doğru bir telefon geldi. Gayrettepe e, Asayiş Müdürlüğü'nden başkomiser bilmem şu diyerekten bir geldi. Arkasında bir dolu ses fonu,
Kendilerini polis olarak tanıtan dolandırıcıların son kurbanı bu emekli elektrik mühendisi oldu.
zihin tutulması bir
Yaşlı adamı telefonda kandıran dolandırıcılar yaklaşık dört yüz bin lira değerindeki altın ve dövizini alıp kayıplara karıştılar.
e, işte dolarla beraber artar. Yani e, dört yüz bin dolar, dört yüz bin T L civarında en az.
İstanbul Beşiktaş'ta oturan yetmiş dokuz yaşındaki emekli elektrik mühendisi Oktay Çapuroğlu'na iddiaya göre beş Ekim saat on birde bir telefon geldi. Telefonun ucundaki dolandırıcılar kendilerini polis olarak tanıtıp ailenin bir kuyumcu soygununa karıştığını söyledi.
E, kuyumcu soygununa karıştığımız görünüyor. Hüviyetlerimiz, benim ve eşimin hüviyetlerinin kopyaları orada bulunmuş. E, bu soygunda e, bizim olmadığımızı tahmin ettikleri ama tespit yapmak ihtiyacı duyduklarını temize çıkarmak için e, bu şekilde bizden de yardım istediler.
Dolandırıcılara inanan Çapuroğlu temize çıkmak için yüz bin dolar parayla altın ve zinetleri siyah bir poşet içerisinde eve gelen sahte polise teslim etti. Zanlının apartmana gelerek içeri girdikten sonra elinde siyah poşetle çıkış anı güvenlik kameralarına böyle yansıdı.
Bir akıl tutulmasıyla bu uzun süren bir şeyle evdekileri e, on on beş dakika sonra bize iade edecekleri şeklinde olanları verdik. Maalesef giden gitti. Polisi aradık ve başımıza gelen belli oldu.
Polisler Oktay Çapuroğlu'nu dolandıran kişi ya da kişileri yakalamak için çalışma başlattı. Öte yandan emniyet yetkilileri vatandaşları dolandırıcıların bu tarz oyunlarına kanmamaları konusunda bir kez daha uyardı.
Beyin tutulması herhalde diye tarif edeceğim bir olayla karşılaşıp buna ma- şey olduk. Herkese bir örnek olması açısından söylemek zorunda kaldık.